Değerli basın mensupları, bilindiği üzere 19 yıl önce gerçekleştirilen 28 Şubat postmodern darbesinin yine bir haftasını yaşıyoruz. Aradan geçen 19 yıla rağmen maalesef 28 Şubat postmodern darbesinin gerektiği şekilde anlaşıldığı, sorumluların hukuk önünde hesap verdiği bir süreci işletemedik. Burada elbette yargımızın üzerine çok büyük sorumluluklar düşüyordu. Nasıl 28 Şubat postmodern darbesi sivil toplum kuruluşlarını, bürokrasiyi, asker içerisindeki yapılarla beraber, ekonomideki uzantılarıyla beraber gerçekleştirilmişse, aynı şekilde darbelerle hesaplaşma da tersine işlem kuralı gereği yine iş dünyasının, basın mensuplarının, sanat çevrelerinin yargı mensuplarıyla beraber sürece destek vermeleriyle mümkün olabilecekti. Anlaşılıyor ki yargımız öteden beri bu tür süreçlerle adalete uygun, evrensel prensiplere uygun bir şekilde adil yargılama ilkelerini hayata geçirmek suretiyle yargılama yapamadığını hep beraber gördük. İşte onun içindir ki Türkiye'de artık aradan geçen süreden sonra mutlaka gelişmiş demokrasilerde olduğu gibi, örneğin gelişmekte olan ülkelerden Arjantin, Şili, yine Yunanistan, İtalya, İspanya bu tür darbe süreçlerinden geçmiş ve başarılı bir darbe yargılamasını da hayata geçirmişlerdi. İşte onun için bugün biz artık 28 Şubat'ın yargı tarafından hesabının sorulması ve hukukumuzun tahkim edilmesi, demokrasimizin güçlü bir şekilde geleceğe taşınması için yargıyı göreve çağırıyoruz. Bu bağlamda Hukukçular Derneği'nin de yapmış olduğu bir uluslararası sempozyum var. Hukukçular Derneği Başkanımız Mehmet Sarı Bey yanımızda. Bu hafta sonu 27 ve 28 Şubat tarihlerinde dünyada başarılı bir şekilde darbe süreçleriyle yüzleşen, başarılı yargılama yapan ülkelerin hukukçularını İstanbul'a davet ettiler. Ve nasıl bir hukuksuz süreçle mücadele edilmesi gerekiyorsa öncelikle bu darbelerin iyi tanınması gerekiyor. Ve onun için dünyada başarılı yargılama yapan ülkelerin hukukçularını davet ederek inşallah 28 Şubat yargılamalarıyla çok daha etkin, çok daha başarılı bir netice almayı hedefliyoruz. Biz de bu noktada siyasiler ve sivil toplum kuruluşları olarak geçmişten bugüne nasıl darbelerin yargılanması ve hukuk önünde hesap vermelerini arzu etmişsek bugün de siyasiler olarak bunların arkasındayız. İşte eğitimde, inanç özgürlüğünde ve demokrasimizin gelişmesinde büyük zararlara sebebiyet veren 28 Şubat'ın hesabının sorulmasının artık şart olduğunu düşünüyoruz. 19 yıla rağmen gelinen sürecin başarısız olduğunu inanıyoruz ve bu noktada esas görevin de yargıya düştüğünü tekrar vurgulamak istiyoruz.
Bu vesileyle darbe yargılamalarını gündemine taşıyan Hukukçular Derneği'ni tebrik ediyoruz. Bu sürecin inşallah başarılı yargılamaların da önünü açacağına inanıyor, kamuoyunu bu noktada bilinçlenmeye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Vekilim.
Evet, değerli basın mensupları.